Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir şey göstereceğim size. Tamı tamına bakalım. altı dakika önce oynadığım maçın, bakın arkadaşlar şimdi. Basıyorum. El Primo'yu dikkatli izleyin. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Watch out! Here I come!
Gördünüz mü? Tekrar tekrar gösteriyorum. Gördünüz mü? El Primo ışınlanıp yine geliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir olay. Gerçekten bana bu ikinci yaşanışı herhalde. Bir kez daha olmuştu arkadaşımla oynarken. Bir de arkadaşlar şöyle oranımı göstereyim. Oranımız yerlerde. Ama karakterlerimiz bayağı bir. on K olduk. Çok mutluyum. Stu var burada. Burada da kademe altmış dörtteyiz arkadaşlar. yetmişe kadar kasıp Brawl Pass'i sonuna kadar açacağım. Ve on bin mor puanım sonunda oldu. Artık dükkana şükürle karanlık Mega Crow'un gelmesini bekliyoruz. Beyaz Mega Crow da güzel ama ben karanlık Mega Crow vardı işimde. Öyle kastım ve öyle başladım. Ben karanlık Mega Crow'u daha çok sevdim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere demeden önce altı yüz kupa Leon'da yaptım. İki aksesuar da var. Bay bay.